Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklarımız, efendim şimdi alkışlarınızla 108. dönem Kaymakamlık Kursu dönem birincisi Sayın Ahmed Tayyib Kahraman'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen.
Daha kapsamlı bir şekilde anlama fırsatı yakaladık. Yurt dışı stajı sırasında 6 Şubat 2023 tarihinde gerçekleşen ve 11 ilimizi kapsayan asrın felaketi sonrası ülkemize dönerek bir yaraya merhem olmak, bir derde derman bulmak için deprem bölgesinde 3 ay süreyle görev yaptık. Ayrıca Sayın Bakanlarımızın, değerli valilerimizin, kıymetli meslek büyüklerimizin gerçekleştirdiği konferanslarla ve kitaplarda yazılı olmayan çok önemli bilgiler edindik. Allah'ın izniyle bu kutlu vazifeye artık hazırız ve ülkemize hizmet için huzurlarınızda bulunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda üzerimize düşen mesuliyetin farkındayız. Kadim bir devletin ve zatı devletlerinizin en uçtaki temsilcileri olarak hukukun üstünlüğünü, insan hakları ve demokrasiyi, milli ve manevi değerlerimizi ilke edinecek, milli birlik ve bölünmez bütünlüğümüzün yılmaz bekçileri olacağız. Bulunduğumuz ilçelerde görev yapacağımız alanlarda medeniyetimizin temel ilkeleri yol göstericimiz olacaktır. Hak ve adaletten asla ayrılmayacağız. Makamlarımızın milletin emaneti olduğunu bilerek milletimizin hizmetkarı olacağımıza huzurlarınızda söz veriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, zatı devletlerinizin himayesinde bizlere her türlü imkanı sağlayan başta Sayın Bakanımız Ali Yerlikaya olmak üzere bakanlığımızın tüm yöneticilerine, refakatlerinde staj yaptığımız sayın valilerimize, kaymakamlarımıza, mülkiye müfettişlerimize, eğitim aşamamızın her evresinde yanımızda olan Personel Genel Müdürlüğümüz, Eğitim Dairesi Başkanlığımıza, bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmayıp sevincimizi paylaşan kıymetli misafirlerimize ve fedakar ailelerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Bu duygular içerisinde törenimizi onurlandırdığınız için hepinize en içten saygılarımı sunarım, arz ederim.
Efendim bizler de konuşmalar için Sayın Ahmed Tayyib Kahraman'a çok teşekkür ediyoruz. Kendilerini tebrik ediyoruz. 108. dönem Kaymakamlık Kursu dönem birincisi Sayın Ahmed Tayyib Kahraman'ı bir kez daha alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Evet, Sayın Kahraman'ı da tebrik ediyoruz.
Efendim hemen şöyle de bir bilgi vermek isteriz. Sayın Cumhurbaşkanımız efendim şöyle de bir bilgi vermek istiyoruz. İlk üçe girenler mevzuat gereğince kuraya girmiyor ve ilçelerini kendileri seçiyorlar. Böylelikle dönem birincisi Sayın Ahmed Tayyib Kahraman, Bilecik Pazaryeri, dönem ikincisi Sayın Kübra Baka Kılıç, Sakarya Karapürçek ve dönem üçüncüsü Sayın Muhammed Raşit Kurt, Eskişehir Günyüzü ilçelerini seçmişlerdir. Kendilerini tebrik ediyoruz, ülkemize, milletimize hayırlı hizmetler yapmalarını Allah'tan niyaz ediyoruz.
Yeni kaymakamlarımıza görev yerlerinde ve tüm meslek hayatlarında Rabbimden muvaffakiyetler niyaz ediyorum.
Çok güzel ilçemiz Pazaryeri'ndeyiz, Bilecik'teyiz. Burayı tercih ettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden ödülümüzü alarak, sertifikamızı alarak burada göreve başladık. Şimdi çok çok sık soruluyor, burayı niye tercih ettiniz diye. Pazaryeri çok güzel bir ilçemiz. Doğası var. Doğa, tabiatı çok güzel. Küçük Elmalı Tabiat Parkı var. Bozcaarmut Göletimiz var. Bunların yanında daha yeni şu anda oranın teftişinden geldiğim Dereköy Barajımız var. Bunların yanında Göletler Diyarı diye denilerek anılıyor. Bunlar çok güzel. Bunların yanında tabii sanayimiz var. Sanayimiz hızla gelişiyor. Birinci normal OSB'miz var. Yanında seramik OSB'miz kuruluyor. Bunlar devam ediyor. Bunlar bizim için çok değerli. Tarihi var. Böyle ilçelerde genelde tarih çok ön planda değildir. Bizim ilçemizde tarih de Allah'a şükür çok güzel. Burada Kara Mustafa Paşa camimiz var. 400 yıllık bir cami. Böyle ilçelerde çok bulunamayacak bir eser. Bunların yanında milli mücadelenin aslında en önemli çarpışmalarının geçtiği bir ilçe burası. Gümüşdere diye köyümüz var. Türkülere mazhar olmuş bir köy. Bunlar bizim için çok önemli. Aslında Pazaryeri aşkın, gayretin, vefanın, şevkin, vecdin bir aslında sembolü haline gelmiş bir yer. Biz de burada görev aldığımız için çok mutluyuz. Biz burayı tercih ettik ama asıl önemli olan halkın bizi tercih etmesi, halkın bizi sevmesidir. Bu manada hareket edeceğiz. Bu saatten sonra da bu şekilde bu gayretimiz açıkçası bu tarihi perspektiften bakarak buradaki geçmişteki bu vatandaşlarımızın buradaki gayretinden biz de nasipdar olarak gayretimizi göstereceğiz, vecdimizi göstereceğiz, şevkimizi göstereceğiz ve buraya hizmet etmeye çalışacağız. Birçok paydaşımız var. Bizim burayı tercih etmemizin yine en büyük sebeplerinden biri Sayın Valimizdi. Sayın Valimizin aşkı var, gayreti var. Kendisiyle daha önceden çalışma imkanı bulduk.
Onun abiliğini, büyüklüğünü gördük. Ondan dolayı da burada çalışmaktan açıkçası çok memnunuz. İnşallah bu saatten sonra da bu şekilde gayretimiz devam edecektir. Buradaki bütün paydaşlarımızla, belediyemizle, sayın vekillerimizle, diğer paydaşlarımızla bir uyum içerisinde çalışacağız. Zaten burada daha önceden çok güzel işler yapıldı. Ferhat Kaymakamımız çok güzel işler yaptı. Biz de bu işleri devam ettirmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince taş taş üstüne koymaya çalışacağız. Çözümlerin bir sebebi değil, onların bir çözümünün bir sebebi olacağız. Bu manada çalışmamız sürecek. Tekrardan bütün buradaki paydaşlarımıza, basın mensuplarımıza, herkese çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız? Siz de iyisiniz. Kızı mısınız? Eyvallah.
Ailen olarak çalışıyor.
Evet. Hep birlikte çok güzel, çok güzel. Üç nesil diyorsunuz buradayız.
Aynen, aynen.
İyi, çok güzel. Eyvallah, Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Eyvallah.
Selam.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyi, sağ olun kaymakam. Siz nasılsınız?
Eyvallah, elhamdülillah bizler de iyiyiz. Dondurmanın metiyesini duyuyorum ya.
Evet.
Dün benim oğlan gelmiş de buradan almış aynı.
Öyle mi? Evet.
Alırım, alırım inşallah. Bozası meşhurmuş, şeymiş, helvası.
Evet. Evet. 10 gün sonra başlayacağız. Sezon açacağız nasip olursa.
He, eyvallah. Şu anda yapmıyorsunuz yani.
Şu an sezon açık değil, evet. Kış içeceği.
Anladım, anladım. Ne farkı var normal bozadan? Yani diğer mesela ömür bozası, vefa bozası.
Biz darıdan imal ederiz bozayı.
Aha.
Yani buğdaydan yapılır.
Evet.
Yani nohuttan bile yapılır boza.
Evet, evet.
Biraz maliyeti düşük.
Yani onlar neyden yapıyor, biz neyden yapıyoruz yani? Hani bir farkı var mı?
Biz darıdan yaparız.
Ha, onlar farklı mı yapıyor?
Mısırdan yaparız. Evet.
Onlar neyden yapıyor?
Yani buğdaydan yapan var. İşte dediğim gibi nohuttan bile yapan, maliyeti daha düşük oluyor mesela.
Aha. Nohuttan yapıyor. Anladım, anladım. Bizimkisinin tadı da fark ediyordur illa ki.
Daha ucuza geliyor. Tabii ki, tabii ki.
Anladım. Helva da mı buranın?
Evet.
Ne helvasının ne farkı var?
Helva da kendim. Helva pazar yeri helvası.
Hı hı.
Yaz helvasına benzer. İçerisinde un yoktur bizim helvamızın.
Evet.
Tahin ve toz şeker vardır sadece.
He, bizde un yok. Sadece tahinle toz şeker var, anladım.
Evet kaymakam.
Siz peki 1923'ten beri burada mısınız yani? Hani?
Resmi olarak 1923, gayri resmi olarak 1917.
Evet. 1917.
Evet.
Burada mı peki? Yani direkt bu dükkan mı yoksa?
Yugoslavya'dan göç ediyor atalar.
Ha, oradaydınız o zaman.
Evet.
O zaman orada yapıyormuşsunuz aynı işi.
Oradaydılar. Evet.
Sonra buraya gelmişsiniz.
Aynen. Buraya geliyor dedeler.
Burada kaç senedir peki pazar yerinde?
100 senedir buradalar.
100 senedir pazar yerinde devam ediyor.
Evet. Evet.
Ha, çok güzel, çok güzel, iyi. Hakiki 100 senedir buradasınız yani.
Aynen.
Var mı böyle çok eski bir fotoğrafınız falan böyle?
Aynen öyle kaymakam. Yani dedenin fotoğrafı var sadece.
Her şey dükkan olarak yok ama dedenin fotoğrafı var.
Evet. Yani dükkan olarak yok. Burası zaten.
Anladım.